Herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda sizlere klavyesi bozulmuş olan laptopunuzun klavyesini nasıl değiştirebileceğinizi, aynı zamanda uygun maliyetli bir şekilde kendiniz nasıl yapabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Ee, normalde dışarıya sorduğumda en az şu anki kur itibariyle iki yüz elli ile üç yüz elli lira arasında bir fiyat veriyorlar. Fakat ben internetten araştırdım. Asus K elli üç S D modelinin klavyesini yüz otuz yedi liraya aldım. Ee, kendim takacağım için, e, herhangi bir ekstradan ücret ödemeyeceğim. yüz otuz yedi lirayı kendi tamirim yapmış olacağım. Sizlere de gelen ürünü hem göstereceğim hem de, e, nasıl takabileceğinizden bahsedeceğim. Şimdi gelen ürünümüzü açalım. Evet, ürünümüz bu. Gördüğünüz gibi burada da bir flex var. Bu flex'i yerleştirdikten sonra klavyemizi aktif bir şekilde kullanabiliriz. Evet, laptopumuzun öncelikle eski klavyesini sökelim. Şöyle bir törpü yardımıyla ben sökeceğim. Şurada dişler var. Bu dişleri törpü yardımıyla bu şekilde çıkartıyorsunuz. Altındaki flex kısmını da şuradaki plastiği, siyah plastiği ileriye atıyorsunuz. Ve flex otomatikmen çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi yeni almış olduğumuz klavyenin flexini de bağlayalım. Flex'i en alta geçiriyorsunuz. Daha sonra üstteki plastiği sıkıştırıyorsunuz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi klavyemiz şöyle hafif bastırarak oturtuyoruz ve klavyemizi değiştirmiş bulunuyoruz. Yani yapmanız gereken sadece bu arkadaşlar. Flex'i düzgün bir şekilde oturtuyorsunuz. Daha sonra klavyenin her tarafından şöyle hafif hafif bastırdığınızda şuradaki dişleri oturuyor ve daha sonra aktif bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video daha çekebilmişimdir. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.